Merhaba sevgili dinleyicilerim. Bu hafta size Talmud'dan iki hikaye anlatmak istiyorum. Birincisi ağaç. Bir adam çölde yolculuk ediyordu. Son derece aç, susuz ve bitkindi. Aniden bir vaha gördü. Vahada mükemmel bir gölge veren, nefis meyvelerle yüklü bir ağaç vardı. Yanında da pırıl pırıl suları çağıldayarak akan bir dere vardı. Adam lezzetli meyvelerden çokça yedi. Derenin suyundan kana kana içti. Sonra da ağacın serin gölgesinin altında harika bir uyku uyudu. İyice dinlendi. Gitmeye hazırlanırken, "Ey ağaç, sevgili ağaç, seni ne ile kutsamamı istersin?" diye sordu. Sonra devam etti. "Seni tatlı meyvelerin için, onların her zaman böylesine tatlı olmaları için kutsayabilir miyim? Yoksa muhteşem gölgen için, mesela derenin köklerini her zaman sulaması için seni kutsayabilir miyim? Veyahut seni daha çok iyi bir şey için kutsayabilirim. Tanrı senin ağacından saçılan meyvelerin çekirdekleri ile daha birçok ağacın yetişip büyümesine neden olsun" dedi. Talmud, Tanit 5b. Tilki ve balıklar. Bir zamanlar zalim Roma İmparatorluğu idaresi Yahudi halkının Tora öğrenmesini yasaklamıştı. Bir gün Papus ben Yehuda adlı bir Yahudi adam Rabbi Akiva'yı açıklık bir alanda öğrencileriyle birlikte Tora çalışırlarken gördü. Yanına yaklaşarak, "Akiva, hükümet iradesinden korkmuyor musun?" diye sordu. Rabbi Akiva ona bakarak, "Sana kısa bir hikaye anlatmak isterim" dedi. Bir gün tilki derenin kenarından giderken balıkların korkuyla zıplaşıp derenin dibine daldıklarını gördü. Tilki bir balığa, "Neden korkup kaçıyorsunuz?" diye sordu. Balık, "İnsanlar dereye ağ attılar, bizi avlamak istiyorlar" dedi.
Tilki, neden karaya çıkmıyorsunuz? Eski zamanlarda olduğu gibi gene hep birlikte yaşayabiliriz dedi. Balık ona bakarak, senin hayvanların en zekisi ve kurnazı olduğunu söylerler. Ama sen hiç zeki değilsin. Hatta budalanın tekisin. Biz balıklar hayatta kalabilmek için kendi ortamımızda kalmalı ve dış dünyadan gelebilecek ölüm tehlikesi için korunmalıyız. Akiva hikayesini bitirdikten sonra adama, şimdi biz Yahudiler aynı şartları kendimize uygulamak zorundayız. Şimdi hep birlikte oturup Tora çalıştığımızda, kutsal kitapta dediği gibi, yani Tesniye bölümü 30/20. Kendi hayatımızın ve günlerinin uzaması için sence bizler bugünkü durumumuz içinde eğer Tora'yı ihmal edersek ne kadar zamanımız kalır? Talmud, Berahot 61b. Şimdi bu öykü hakkında küçük bir not okumak istiyorum ben size. Tesniye kitabındaki o bölümü size okumak istiyorum. Böylece Rabbi Akiva'nın ne demek istediğini daha iyi anlayacaksınız. Tesniye kitabı Bab 30'a 20. Ta ki Tanrın Aşem'i sevmek, onun sözünü dinlemek ve ona bağlanmak için zürriyetinle sen yaşayasın. Çünkü senin hayatının ve günlerinin uzunluğu odur. Ta ki Rabbin senin için atalarına Avraham, Yitzhak ve Yakov'a vermek üzere onlara vaat ettiği diyarda oturasın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.